Yönetici Gelişim Programı bundan yaklaşık bir yıl önce başladı. Tabii tasarımı daha eskiye dayanıyor. Öncelikle şirketimizin ve yöneticilerimizin ihtiyaçlarını aldık. Bunları gözlemledik, tespit ettik. Yaklaşık bir yıl önce de bu programı hayata geçirdik. Hedeflenen neydi? Tabii ki hedeflenen öncelikle çalışanlarımızın yetkinliklerini geliştirmekti. 2025 stratejimiz doğrultusunda yetenek yönetimi hayatımızın çok önemli bir parçasını temsil ediyor. Çalışanlarımızın yetkinlikleri de önce kendilerine sonra şirkete önemli katma değer sağlıyor. Bizim de hedefimiz hem iş yönetimi hem kişisel yönetim hem de ekip yönetimi anlamında yetkinliklerini biraz daha üst seviyeye çekmekti.
GF bir İsviçre firması ve aynı şekilde kültürü çok daha gelişmiş ve çok daha geçmişe dayanan bir yapıya sahip. Bu kuvvetini aslında her gün daha iyiye olan mottosuyla her gün daha iyiye ve ekiplerine, çalışanlarına önem vererek her gün bunu daha kuvvetlendirmeye çalışan bir yapıya sahip. Kültürünü değerleriyle yeniden daha kuvvetlendirmeye çalışan ve çalışanlarına verdiği önemsemek, öğrenmek ve performans değerleriyle de onları geliştirmeye çalışan bir yapıya, kültüre sahibiz. Bu eğitim serisi bizim için her gün daha iyiye gitme yolunda da şirket çalışanlarımızı hem kendilerini geliştirme hem içindeki potansiyelleri dışarı çıkarma anlamında çok önemliydi. Bizim için GF dünyasında da ilk olarak güven, ikinci olarak kalite, üçüncü olarak sürdürülebilirlik gibi birçok önemler arka arkaya gelmekte. O yüzden de bizim için bu eğitim serisi çalışanlarımızın da kendini geliştirmesi adına ve bize de pozitif olarak katkı vermeleri adına çok önemliydi.
Yönetici Gelişim Programı'ndaki öncelikli hedefimiz ekip yönetiminde bulunan tüm takım arkadaşlarımızın yetkinliklerini, var olan yetkinliklerini geliştirmekti. Burada 3 hedef belirledik bu gelişimle ilgili olarak. Bunlar kişinin kendini yönetmesi, ekibini yönetmesi ve işini yönetmesiyle ilgiliydi. Bu yüzden çok keyifli ve verimli bir gündü. Aynı zamanda liderlik konusunda da konuştuk. Yönetmek, işi yönetmekle alakalı ancak liderlik önemli bir kavram. Bir ekibi liderlik etmek, onları hedeflerimize odaklamak ve o hedefe koşmalarını sağlamak önemli. Bugün bunları da hep birlikte konuşuyor olmak çok verimli oldu.
Yapılan bütün araştırmalar gösteriyor ki çalışanların şirkete olan güveni şirketteki kalıcılıklarını olumlu yönde etkiliyor. Biz de Georg Fischer olarak aynı şekilde çalışanların güvenini kazanmak, şirkete olan güvenlerini arttırmak adına her türlü iletişim yolunu açık tutuyor ve bu konuda el birliğiyle çalışıyoruz.
Bizim için her çalışan çok kıymetli. Çünkü her çalışanın bizim firmamıza ve dediğimiz gibi paydaşlarımıza değer kattığını düşünüyoruz. Daha kaliteli ve daha fazla değer katabilmeleri için de kendilerini geliştirecek bu tip çalışmalar ve eğitimler çok daha pozitif olarak bize yansıyor.
Şirkete güvenen çalışanlara sahip olmak ya da çalışanların güvenini arttırmak aidiyet duygusunu da arttıracağını düşünüyorum. Bu anlamda çalışanlar özelinde önemli bir kavram olduğunu düşünüyorum. Biz Georg Fischer olarak çalışanların şirkete güvenmesi adına neler yapıyoruz? Her zaman açık kapı politikamız var. Tüm çalışanlarımız için iletişim kanallarımız açık. Onları dinlemek konusunda tüm iletişim kanallarımızı açık tutuyoruz.